Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben şu anda BİM'e geldim. Bugün çarşamba, dün e, salı gününe yeni e, ürünler gelmiş olmalı diye düşünüyorum. Bakın çok güzel bir oyuncak var burada, gördüm. Evet. Ay, e, BİM'e çok güzel e, ürünler gelmiş. Oyuncak bardak. Oy-, oyuncak bultak küpü var. Şu arkadaşlar seksen dokuz lira. Oyuncak arabalı feribot iki yüz yirmi dokuz lira şu. Şu arkadaşlar. Ee, oyuncak çekçekli market sepeti şu. Ee, ba-, baby çekçek köpek şu arkadaşlar. Çok şeker. altı yüz lira. Oyuncak çekçekli market arabası yüz yetmiş dokuz lira. Benim torunum, benim torunum bu High Life'a taktı. Bunu almamı istiyor. Tamam, al bir tane. Al bir tane. Al bir tane. Ondan sonra oyuncak göstereyim size biraz. Oyuncak meyveli gitar. Bu mu acaba? yüz on dokuz lira. Bunlar neymiş? Res-, sevimli peluş oyuncak. Bu da değil. Neyse şu güzel şeylere geçelim. Ahşap kuplu erzak kabı arkadaşlar şu. Şuraları erzak kabı. Kızım niye kızdı? Ne istiyorsun bebeğim? Ee, ahşap kuplu erzak kabı beş yüz miligram seksen dokuz lira. Şu küçüğü arkadaşlar. Büyüğü yüz yirmi dokuz lira. Bölmeli çay kutusu şu şekilde. yüz lira. Melamin kayık tabağı arkadaşlar şu. Şu. Şurada kaşığı var. Kaşığının fiyatını bilmiyorum. Ama bu tabaklar altmış dokuz lira. Çizgi gravürlü sürahi diyor arkadaşlar. İşte bu. Güzelmiş. yüz dokuz lira. Çift renkli çizgili kase diyor. Bu değil. Nerede? Ha, şu. Küçük bir kase on iki lira. Elma şekilli çerezlik şunlar. Elma şekilli çerezlik sekiz buçuk lira. Çizgili on iki buçuk lira. Ee, derin organizer altmış lira. Şu arkadaşlar. Şu şekilde. O da ayrı bir, ayrı bir kap. Çizgi gravürlü kepçe altlığı. Hangisi oluyor? Kepçe altlığı diyor. Burada yok. Burada yok arkadaşlar. Bambu sunum ürünleri yüz yetmiş lira. Heh, şu çizgi gravürlü bu arkadaşlar. İçinde şöyle bir sarı bir bant var.
otuz beş lira. Şu da şu arkadaşlar bambu sunum ürünü yüz yetmiş lira. Kristal tencere diyorlar şu, şu arkadaşlar. otuz iki buçuk kapağı var. Güzel. Ondan sonra arkadaşlar melamin büyük yuvarlak tepsi. Şu. Arkadaşlar çok güzelmiş. Bayağı da büyük. Sonra bu melamin tepsinin, e, melamin tepsinin e, deseninden tepsisi de var. Takım yapabilirsiniz. Evet bakın. Takım yapabilirsiniz. Çok da şık. Evet çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle. Altında bir de manzaralı var. Ona da bakalım mı? Evet. Kaşıklık da ona takım. Evet takım yapabilirsiniz. Bu da, bu da güzelmiş. yüz yirmi dokuz lira bu tepsiler arkadaşlar. yüz yirmi dokuz lira. Şu ürün bir indirime girmiş. Silikon bölmeli mama önlüğü. Mama tabağı pardon arkadaşlar şu silikon. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Ne kadarmış normal fiyatı? dört yüz doksan dokuz liraymış. Silikon mama önlüğü iki yüz kırk dokuz lira. Ee, yeşil var, kahverengi var, bir de krem gibi bir renk var. Buz aküsü var arkadaşlar. on sekiz buçuk lira şu. Şu arkadaşlar on sekiz buçuk lira. Ee, mangal yelpazesi var. Şöyle. <laughs> Evet, mint yeşili. on iki lira. on iki buçuk lira. Bunlar neymiş? Şiş, çöp, Adana. Yani bunları e, ızgara mangal yaparken buyurun. Etleri diziyorsunuz arkadaşlar. Fiyatı da iki yüz yirmi beş lira. Bayağı da uzunmuş. Şu uzaktan çekeyim. Bayağı uzunmuş. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Buzdolabı organizeri var arkadaşlar. Şeffaf sepet. Bayağı da büyük. Şöyle. Fiyatı yüz lira ama çok güzel, büyük. Ondan sonra buzdolabı. Evet arkadaşlar, sırada üç bardaklı termos var. Bence çok güzel. Bardaklarıyla birlikte takım. Bu şekilde. Bu şekilde. Tamam, onları zorlama. Şöyle iki. Kapağında bardak sayıyorsun. Sapı var. üç tanesi. beş yüz elli lira. Çok güzelmiş.
Tek fiyat saklama kabı çeşitleri var arkadaşlar. Şunlar elli lira. Desenli kahve bardağı on altı buçuk. Şunlar arkadaşlar. Bir sürü desen var. Çok güzeller. Saksı çeşitleri var. Ee, şey büyüklüklerine göre fiyatları büyüyor. kırk dokuz, yüz yirmi dokuz, doksan dokuz, otuz beş liradan başlıyor. Ee, saplı bölmeli düzgü, düzenleyici sepet var. yetmiş beş lira şu arkadaşlar. Şöyle. Ayaklı ahşap kulplu kek fanusu iki yüz otuz dokuz lira. Buzdolabı organizeri yetmiş dokuz lira arkadaşlar. Şu. Bayağı da güzelmiş. Kalan şu küçük çiçek otuz dokuz lira. Burada yok. Kaktüs var. Çiçekler burada bitmiş arkadaşlar ama şey etiketleri kalmış. Evet, hep çiçek burası ama değil. Bu hasır tepsinin fiyatını yazmışlar mı? Yok, hep çiçek var orada. Bu hasır tepsi ne kadarmış? Öğrenirsem söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, büyük salata tabağı yüz on dokuz lira. O da bitmiş, yok. Sırt masaj topları var. Hangisi oluyor? O da yok, o da bitmiş. File organizer bitmiş. Yani buradaki şeyler aslında güzeller de bunlar bisiklet yatışığı falan var. Onların fiyatları yazmıyor. Saklama kabı diyor, o da yazmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi de Dekolove cam vazo iki yüz yirmi dokuz lira ve çok güzel bir vazo. Cam deposunun gravürlü kapaklı cam sürahisi iki yüz lira arkadaşlar. Renkli gravürlü su bardağı yüz dokuz lira. Bakacağım nasıl bir deseni var. Şu he. Diplerinde renkleri var. Bordo var. Kahverengi var. üç tanesi yüz dokuz lira. Renk ayaklı kahve yana yan su bardağı, ona bakacağım. Evet, ayakları renkli, yeşil renkli, çok güzel. Desenli meşrubat bardağı yüz otuz dokuz lira. Şu şekilde arkadaşlar. Desenleri var, çiçekli, pembeli, çok güzel. Renkli ayaklı kahve yana su bardağı iki yüz otuz dokuz lira. Renkli gravürlü su bardağı yüz dokuz lira. Evet. Aurora çay takım, çay takımı dört yüz lira. Şunu da göstereyim şöyle. Şu şekilde. Kızım şunu açıversene. dört yüz lira arkadaşlar. Aurora çay takımı şu şekilde. altı tane çay bardağı ve tabağı. Ama çok şık. Çok şıkmış.
Evet. Bardağı da büyük, tabakları da büyük, güzelmiş. Beğendim. Alabilirsiniz. Çok güzel. Hediye de gider bak. Evet, kutusu çok güzel. Hediye de gidebilir. Ee, onun yanında Estrella kahve bardağı mı? Kase. Büyük kase. Bakacağım. Şuradan çekmem yeterli ya. Çıkarmaya gerek yok herhalde. Şu. Tamam. Ne kadarmış onun fiyatı kızım? yüz lira. Şurada Tokyo su bardağı var. Şöyle. Meşrubat bardağı gibi uzun. seksen dokuz lira. Onun fiyatı yazmıyor. Sa- e, kilitli saklama kabı yüz yirmi dokuz lira. bin iki yüz cc. Kilitli saklama kabı bin dokuz yüz cc, bu daha büyüğü. yüz altmış dokuz lira arkadaşlar. Şekerlik ve saklama kabı var. Fiyatları yazmıyor. Şekerlik güzelmiş. Bakalım onlara. Tanesi mi yirmi iki lira? Evet. Çok güzelmiş. Kitabı düşmüş. Annesi kitabı düşmüş çocuğun. Gri kapaklısı var. Beyaz kapaklısı var. iki yüz on beş cc. yirmi iki buçuk. Çok uygun bu. Vallahi bu çok uygunmuş. Bakar mısın? Alınır yani. Aa, bunlar çok harika. Evet, bunun kasesi var yüz liraya. Bunlar da ne kadarmış? iki yüz on dokuz lira altı tanesi. İşte. Çok şıkmış arkadaşlar. Takım yapabilirsiniz bunu. Evet. Gala su bardağı iki yüz yirmi dokuz lira. Şu arkadaşlar. Ben aldım bundan. Çok güzel. Ee, Paşabahçe Diamond su bardağı altı tanesi iki yüz lira. Şöyle bir şekilde arkadaşlar altı tanesi. Diamond meşrubat bardağı uzunu olan da yüz elli dokuz lira.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar burada da güzel bir şey gördüm. Oo, rengi harika. Çok güzel. Bunun e, ne bu? Fiyatı yok herhalde arkadaşlar. Meyve tabağı bu. Salata ve meyve tabağı ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bunun fiyatı iki yüz, iki yüz otuz dokuz diye biliyorum. Ama yüz seksen dokuza inmiş, kaçırmayın. Şu anda. Evet, masa üstüne süs olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzelmiş. Tavsiye ederim. Ay çok güzelmiş. Cam sürahi çeşitlerinden yüz dokuz lira arkadaşlar şu. Aurora pasta tabağı dört yüz yirmi dokuz lira. O çay tabağı var ya arkadaşlar, ondan takım yapabilirsiniz. Emaye tencere dört yüz kırk dokuz lira. Bu da çok hoş. yirmi santimetreymiş. Onlara baktık. Şu keramika. Keramika ne bu? Kahvaltı seti. Aa, çok hoş.
İki tane fincanı var. İki kişilik galiba. Ha böyle. Vallahi çok beğendim. Fiyatı ne kadarmış? dört yüz lira. Tamam. seksen dokuz liraya plastik ürünler var. Yok, bitmiş. Siyah fincan askılığı var. O da bitmiş. Arkadaşlar burada çift dekorlu yemek takımı var. bin dokuz yüz doksan lira. Kaç parça? yirmi dört parça. Şu şekilde. Güzelmiş. Avize. L E D avizelerde üç yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Şu şekilde. Güzel. O battaniyenin ve şişenin fiyatı yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın burada güzel bir şey var. Hem de e, ahşap kapaklı görünümlü. Ahşap sapında böyle şöyle bir şey var. Ay, ek yeri var. Hamur porsiyonlayıcı diyor. Pankek yaparken falan yardımcı olur. yüz yetmiş lira. Çok güzelmiş. Şu da ahşap detaylı peçetelik. Şu şekilde. Ahşaptan çubuğu var. Kenarları mika. yüz altmış lira. Latte bardağı yüz yirmi dokuz lira. Şu şekilde. İki tane mi? Üç, üç tanesi. Üç. Üç tanesi. Kavanoz var arkadaşlar. Kaç cc? bin cc galiba. bin elli cc otuz beş lira şu. otuz beş lira. Burada da güzel bir ayaklı deniz yıldızlı tabak var. yüz on dokuz lira. Bu şekilde. Ha, bu sürahiyi görmüştük arkada. Renkli cam su şişesi yüz elli lira. Bu, bu değil bu. O arka taraftaki su şişesi Yasemin. Ha, Aurora şey tabağı. Kasesi. Çay tabağı. Kasesi yüz altmış dokuz lira. üç tanesi yalnız. Arka tarafta takımları vardı. Takım yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yanında da gala ayaklı çay bardağı şu. yüz yetmiş dokuz lira dört tanesi. Vallahi güzelmiş bu da. Ee, şu var arkadaşlar. Cam bardak. Halkalı, kulplu, borosilikat kupa. yüz kırk dokuz lira. Keops meşrubat bardağı var arkadaşlar. yüz dokuz lira. Evet oğlum geldi. Hoş geldin oğlum. Keops kahve yanı su bardağı. Şunlar arkadaşlar. yüz on dokuz lira. Ahşap standlı baharatlık seti diyor. Şu şekilde arkadaşlar. Güzelmiş. iki yüz yirmi dokuz lira. Şurada kaşıklar var. Ona ait galiba.
Servis tabakları yüz dokuz lira arkadaşlar. Şu şekilde. Güzelmiş. yirmi dört santimetre. Invitation oval tabak seksen beş lira arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Hı, çıkaralım. İki tanesi seksen beş lira. İyiymiş. Güzelmiş. Ama bu cam bardak bir tane tabak. Servis tabağı bir tane cam. yüz dokuz lira. Bu oval iki tane seksen beş lira. Sufle kabı çeşitleri. Şunlar arkadaşlar elli, elli lira tanesi. Tane fiyatı. Babası gezdirsin. Kızımı. Sıkıldı kızım. Aurora oval servis tabağı. Yasemin şu mu Aurora? Evet şu. Evet arkadaşlar, Aurora kayık tabağı. Böyle bu şekilde takım yapabilirsiniz. Bakın Aurora çay tabağı var. Ee, kasesi var. Bir şey de vardı. Büyük tabağı. yüz on dokuz lira. Bu da Aurora aynısı. Derini. Daha derini iki yüz yetmiş dokuz lira. Borcamlar. Çok güzelmiş borcamlar. Bakayım buradan göstersem.
İkili.
İkili. Hmm. Şu şekilde.
Kapaklı da olabilir, içeri
Kapak da olabilir. İki tane de kullanabilirsiniz. Fiyatı heh, şöyle. Fırına da giriyor bunlar. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira iki tanesi. Evet. Alüminyum döküm kek kalıbı var arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Kapaklı mikser kabı. Onu en sonunu ben aldım arkadaşlar. <laughs> Arabada. Arabamız yanımızda gitti çocuklarla. altmış liraya mı aldık onu biz? Evet altmış lira. Ben aldım arkadaşlar en sonunu. İkili süzgeç şunlar. Şunlar arkadaşlar şu dışı. Şöyle. Fiyatı yüz lira. Organizer var yirmi dokuz lira arkadaşlar şunlar. E, paslanmaz süzgeçler de şu şekilde. Fiyatları seksen lira. Evet, tavalara geldik. Aşağıda tavalar var. Simplicity tava yirmi dört santim beş yüz kırk dokuz lira. Krep tavası iki yüz yirmi dokuz lira. Bunlar üst üste konmuş. Sahan iki yüz dokuz lira. Sahan bu galiba. Şu. Şu. Başka ne var? Tava var. yedi yüz lira. Şu olması lazım. Kaç santim? otuz iki santim değil mi? yirmi iki santim mi? Krep tavası beş yüz kırk dokuz lira. otuz iki santimmiş bu tava. Tencere seti bin dört yüz doksan lira. Şunlar. üç katlı granit kaplama, üç layer tencere. Kahvaltı seti beş yüz lira arkadaşlar şu.
Kaç parça? on iki parça. Çelik termos beş yüz yetmiş dokuz lira arkadaşlar şu. Öbürü de dört yüz yetmiş dokuz lira, iki litre. Bu da iki litre beş yüz yetmiş dokuz lira. Marka farkı var aralarında. Arkadaşlar. Evet, göstereceklerim bu kadar arkadaşlar. Şurada bir şey daha gördüm. Uyku tulumu. yedi yüz elli dokuz lira. Bu sepetin fiyatı yazmıyor. Arkadaşlar göstereceklerim bu kadar buradan. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnşallah sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Takipte de kalın arkadaşlar. Herkese iyi günler arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Burada daha sakin konuşuyorum. BİM'de e, o kadar sakin konuşamadım. Benim kızımın da canı sıkılmıştı. Torunumun. Arkadaşlar e, BİM'den neler aldım, neler e, getirdim eve. Onları size göstermek istiyorum. Sizlere. Bu ürünlerden bazıları açıldı iyice e, çünkü acıkmıştık. E, lavaş ekmeği aldım arkadaşlar. Bir paket aldım. Çiğ köfteden de iki paket aldım. Arkadaşlar bir tane de limonata aldım. Bunlar finish bitti. Bir tane bıraktım. Eşim gelecek birazdan. Bunları yiyecek arkadaşlar. Gösterdiklerimi şöyle şu tarafa koyayım sizce. Evimin de ışıkları yanıyor. Bunları da arkadaşlar e, gelinim yaptı. Mumlarımı. Bu kavanozdan yaptı bunları böyle jüt iplerle falan. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Bunu da içtik bitirdik arkadaşlar. Fiyatları bu yirmi, yirmi beş lira. Bunlar da ona o fiyata yakın. Bunlar da arkadaşlar. Evet, orada okumuştum ya size. Blender şeyi. Blender karıştırma kabını da aldım arkadaşlar. Orada kalmamıştı. Söylemiştim, fiyatı da altmış dokuz liraydı. İsterseniz buradan açıp yapabilirsiniz. Şöyle bir sapı var. Yine rengi de güzelmiş. Mit yeşili. Buradan açabilirsiniz. İsterseniz de şuradan açıp e, karıştırırsınız blenderınızı. Hiçbir yere sıçrama yapmaz arkadaşlar. Bana hayırlı olsun, güle güle kullanayım. E, ondan sonra akşam çayımızın yanına bir ekler pasta aldım. Şu şekilde. Güzel görünüyor, lezzetli görünüyor. Şimdi onu birazdan açacağız arkadaşlar. Genelde e, yiyecek türü aldım arkadaşlar. E, kahve yanına böyle şeyleri çok seviyorum. Gofretleri çok seviyorum. Gofret aldım. Bu fiy-, bunun fiyatı otuz beş lira. E, ondan sonra bunu çok seviyorum. E, süt mısır aromalı mısır çerezi arkadaşlar. Akşamları içiyorum, yiyorum bunu da. Sonra e, Yemeklik e, kuru yiyecekler aldım arkadaşlar. Mercimek aldım. Mercimeğin fiyatı ne kadardı hatırlarsam otuz iki öyle bir şeydi arkadaşlar. Ya elli idi. Tam hatırlayamıyorum ama bunu hatırlıyorum. Bunun fiyatı altmış beş küsürdü. Biraz fazla olunca bunu hatırlıyorum arkadaşlar. Bu da öyleydi. Bu da öyle elli beş altmıştı arkadaşlar. Kuru yiyecekler her zaman lazım olan yiyecekler. Evet, buradakiler bitti. Sonra torunum makarnalara saldırmıştı. Makarna aldım. on iki lira. Şehriye çorbasını çok seviyor torunum. Onu aldım. on iki lira da bu. Arpa şehriye de seviyor. O yüzden ona aldım bol bol, ona çorbalar yapalım deyince. Çorbayı seviyor. Bir tane de şu makarnadan aldım arkadaşlar. on iki lira da bu. Ee, bir de High Life'ı var benim kızımın. Devamlı elime tutturduğu videoda görmüştünüz. Onu da aldım. Onu da göstereyim size. Şurası kapatayım şöyle. Arkadaşlar. E, aldıklarım e, bu kadar. Arkadaşlar sizlere e, ne, neler aldığımı göstermek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle gösterebilirsiniz. Şu an en çok beğendiğim bu duruyor. Bunu çayla yemek için sabırsızlanıyorum. Şekerli şeyleri çok seviyorum çünkü. İyi günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.